Ya kardeşim bak, elin adamı buzların ortasına delik açıp balık avlamaya çalışıyor. Ben bir türlü bunu çözemiyorum. Bizim ülkede balinalar gözümüzün önünde, iki yüz elli kiloluk orkinoslar dans ediyor. Millet balık yemiyor. Halbuki omega üç beyne faydalı değil mi Zuhal?
Tabii ki. Omega üç beyne çok faydalı.
Ben böyle dediğim için Sağlık Bakanlığı bir trilyon sekiz yüz milyar ceza kesti.
Ah.
Omega üç beyne faydalıdır dediğim için.
Omega üç.
Alkışlayın. Bravo! Yine bir yurt dışına gitmiştim, bir geldim. Kapıya asmış abi. Hocam sizi karakoldan çağırıyorlar. Zaten artık karakolda <laughs> yani komiserden tut kapıdaki arkadaşa kadar, memur arkadaşa kadar kanka olduk yani. Nasılsın? Hocam hayırdır ya, görünmüyordun. E, abi Amerika'daydım işte. <laughs> Hocam bu ifadelerden ne yapacağız ya? Masanın üstünü şöyle gösteriyor. Tamam şu kadar ifade. Ya ben Amerika'dayım. Adam o tarihte beni Samsun'da bilmem nerede şikayet etmiş ya. Abi böyle bir artık yani e, gerçekten böyle bir memlekette artık avukat da bizim evde yatmaya başlayacak yani. Yan odada avukatım, öbür odada. <laughs> Allah Allah. Ya elin oğlu buzullarda delik açıp balık avlamaya çalışıyor. Sen de bu ülkeye milyonlarca, milyarlarca dolar kazandırabilecek bir beyne bunu yaparken acaba hiçbir utanmıyorsun, sıkılmıyorsun, vicdanın sızlamıyor ya. Gerçekten merak ediyorum yani. O zaman halkım bak göz seti var orada bak. Bak. Görüyor musun göz seti? Ha burada da varmış ya, ben de görmüyorum bak. Orayı gösteriyor. E, omega üç bana da lazım. Aa bu omega üç beyne faydalıdır diye vallahi billahi bir trilyon sekiz yüz milyar ceza kestiler. Hakim bakmış Zuhal'cığım, bir cezaya <laughs> bakmış. Bir suç olduğu iddia edilen cümleye bakmış. Omega üç beyin sağlığına faydalıdır. Demiş ya hakim, ben bildiğim kadarıyla bu her yerde yazıyor yani. Daha önce de Tarım Bakanlığımız enginar karaciğere faydalıdır dediğim için altmış altı milyar ceza kesmişti.
Şu anda toplasam o cezaları buradan bizim köye, yani İstanbul'dan Adana ili Cihadiye köyüne yol olur abi. O farklıydı herhalde. Toplasam o öğütleri buradan köye yol. Herkes öğüt veriyor. Babamın karşısına oturuyorum. Ya oğlum diyor ya. Aman bırak şunları diyor. Annemin karşısına oturuyorum. Başlıyor siyasetten. Oğlum diyor senin de dilin diyor ya. Şu dilini diyor ya. Ana ne yapayım, dilimiz sayesinde para kazanıyorum. Dilimiz olmasa bitkileri kim tanıtacak yani? Ne yapayım yani, dilime kırmızı biber getirin arkadaşlar süreyim de. <laughs> Allah Allah. Toplasam o öğütleri buradan köye yol olur demiş. Cem Karaca'dan dinleyelim arkadaşlar. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur.
Öğüt veren olur.
Toplasam o öğütleri buradan köye yol olur. Bir kısacık ara rica ediyoruz.
Düştüm mapusu damlarına, öğüt vereni bol olur. Düştüm mapusu damlarına, öğüt vereni bol olur. Toplasam o öğütleri buradan köye yol olur. Toplasam o öğütleri buradan köye yol olur. Ana baba bacı kardeşler günümde el olur.
Doktor Ömer Coşkun'dan bütün